Herkese merhaba arkadaşlar. 1 Temmuz Perşembe Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 10 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da, ikinci altılısı arkadaşlar 5. koşuyla beraber saat 3.30'da başlamış olacak ki ben de her iki altılı program ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz programında koşacak. Akşamında ise arkadaşlar Kocaeli var. Ben yine Kocaeli ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında Kocaeli, gündüz ise Ankara koşacak. Ankara'nın da arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da başlamış olacak. Maiden bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu. 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe kum yarışında bir araya getiriyor ki 11 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. İlk startında startı 3-4 B olanmasına rağmen ben sonlarda etkili geldiğini düşündüm. Tatminkar da 5. elde eden 5 numaralı geçiş zamanının bir Kaysber temsilcisi olan bu safkanın Müslüm Çelik idaresinde günün ilk ayağında özellikle şanslı olduğunu düşünüyorum. Safkanın bir kalitesi var. Etkili bir pedigrisi var zaten. Özellikle dediğim gibi startında da bir 3-4 boy gibi bir startta oylanmıştı. Ona rağmen sonlarda da etkili geldi. Safkan'dan zaten bir beklenti de var. Ben Müslüm Çelik idaresinde günün ilk ayağında özellikle şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Yani 5 numaralı geçiş zamanından iyi bir koşu gelecektir. Rakibhanesinde ise son iki startında ikincilik elde eden Aynı Züleyha arkadaşlar ki çok AGF oranı yüksek oranlarda da favori çıktı Safkan. Bilinen bir stili var. Önde tempo kurmayı seviyor. Etkin yarışlar yapıyor ama sonlarda bir şekilde geçecek rakibini buluyor. Bugün için burada bir aylıkta bir arası var. Etkin bir yarış gelebilir. Sürpriz şansının olabileceğini düşünüyorum bu Safkan'ın. Bu iki safkanı biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Yani özellikle 5 numaralı geçiş zamanı, rakip hanesinde ise yine 2 numaralı Aynı Züleyha arkadaşlar bu safkanları değerlendirilebilir. Yine önde bilinen bir temposu olan 9 numaralı Pilates'ten ters bir yarış gelebilir sürpriz hanesinde. 8 numaralı Kozan Kızım yine enteresan bir yarış gelebilir. Uzun süredir yarış gören bir safkan en azından bu tarz yarışların daha fazla yarış görme avantajıyla beraber etkin bir yarış ya da sürpriz hanesinde değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Özellikle 5 numaralı safkandan iyi bir koşu. Rakip hanesinde 2, sürpriz hanesinde ise arkadaşlar 8 ve 9 numaralı safkanlardan etkin bir yarış bekliyorum günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te koşacak 4 yaşlı Arapları 1400 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. 7 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak ki ben bir numaralı Kral Abuzer'in arkadaşlar son iki startındaki sert gruplardan çok ölçü almıyorum o koşuların daha doğrusu. Safkan Bursa'da çok 3 tane yarış kazandı arka arkaya ki ve çok da sert ve önemli rakipleri yanında start aldı. Yani öyle yarışlarını Bursa'da koştuğu gibi Zayıf rakipler yanında değil, öyle güçlü rakipleri yanında start aldı ve etkin yarışlar yaptı. Daha sonrasında Safkan Bursa'dan çıktıktan sonra iki tane yarışı var. Birinde yine çok sert bir grupta altıncılığı var. Son yarış yine benzer şekilde. Yani ben son iki yarışını çok ölçü almıyorum. Safkan öyle çok ihmal edilecek bir Safkan değil. Sonlarda çok etkili bir sprinti var. Ben bu Safkan'ın bu grupta etkin bir iş yapabileceğini düşünüyorum. Yani bir numaralı Kral Abuzer'in ben bu grupta değerlendirilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Safkan'dan etkin bir koşu gelecektir. Bu Safkan'ın kötü koşması durumunda devreye girmesini beklediğim Halis Karası idaresi start alan Aypars bu ikili bir araya geldiğinde iyi koşular sergiliyor ki etkin yarış yapmaya aday gözüküyor. 2 numaralı Yiğit Kardeş her ne kadar ilk defa çime çıkacak olsa da yine etkin pedigrisiyle dikkat çeken Safkan Müslüm Çelik idaresinde yine koşacaktır, iyi koşacaktır. Ben bu Safkan'ın da değerlendirilmesinin gerek gördüğüm ayaklardan biri olacak. Özellikle 1 numaralı Safkan'dan iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde 2 ve 3. Yer olanlar hatta burada 4 numaralı Çığ Güzeli son startını beğendim. Yine burada Vedat Abiş idaresinde sürpriz şansı olabilecek bir safkan olarak gözüküyor. Günün 3. ayası arkadaşlar şart 2'de koşacak. 2 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 5 tane safkanı start alacağı bu koşuda yarış gördüğü yarışlar ve etkin performansı özellikle son iki yarışında Dilbağı takviyesinden sonra performansında çok büyük gelişme kaydeden bir numara Ateş Topu'nun ben Ercan Çankaya idaresinde bu grubu geçmesini bekliyorum. Safkan etkin performansı var. Özellikle sondan bir önceki birinciliğinde kumda iyi bir yarış sergilemişti. Çok kaliteli bir koşu koşmuştu. Son startı ikinci de yine çok yakın ara etkin bir yarış yaptı. Safkan'ın bir kalitesinin olduğunu düşünüyorum. Bu tarz bir grupta muhakkak değerlendirecektir. En azından burada daha kendinden görece vasat rakipleri yanında start alan Safkan'ın ben grupta fark yaratmasını ve Ercan Çankaya yani Apranti idaresinde bu grubu geçmesini bekliyorum. Burada bir numaralı Safkan konumunda arkadaşlar risk alabiliriz gibi gözüküyor. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar aynı zamanda 7'li Plase'nin de başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu şartlı 4. 3 yaşlı İngilizler 2200 metre yani uzun mesafe bir yarışta bir arada izleyeceğiz. 5 tane Safkan'ın startı alacağı bir koşu olacak günün bayağı. Ben burada özellikle yine 2 numaralı Trinata'dan iyi bir koşu bekliyorum. Mert Gökalp Aslan idaresi start alacak olan bu Kaneko temsilinin son iki startı her ne kadar daha görece zayıf gruplarda olsa da ben Safkan'ın bu tarz bir grupta daha etkin olacağını, iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum. Muhakkak denenmeli diye düşünüyorum. Kum performansı çok farklı olan bir numaralı Şanlıtay. Safkan özellikle çimde de denendi ama istenen performansı alınamadı. Tekrardan Kabakum'a dönüş yapıyor. Safkan Kabakum'u iyi koşuyor. Bugün için bu grupta da etkin koşacaktır. Yani son yarışları ölçü almasın. Ercan Çankaya idaresinde bu El Karador temsilcisinin bu tarz mesafede özellikle iyi koşmaya aday gözüküyor. Son olarak da 3 numaralı Uğurtay. Her ne kadar ilk defa uzun mesafe çıkacak olsa da Safkan'dan etkin pedigrisi var. Halis idaresinde şans verilmesinin gerek gördüğüm bir diğer Safkan olarak gözüküyor arkadaşlar günün bu ayağında. Yani özellikle 2, rakip hanesinde ise 1 ve 3 numaralı Safkanların biraz daha ön planda değerlendirilmesinin gerek gördüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor. Günün 5. koşusuyla beraber günün ikinci altılısı başlamış olacak ki handikap 16'da bir koşu var. 1400 metre mesafe kum yarışında 4 yaşlı Araplar izleyeceğiz arkadaşlar günün bu ayağında. 9 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün bu ayağı. Günün yine dengeli koşularından biri, açıkçası birçok kez bir araya gelmiş veya çok denk bir grup olduğunu düşünüyorum bu grubun. Özellikle bu mesafe iyi koşan safkanlar var ki bunlardan biri de bence 5 numaralı Destan Yazar. Ercan Çankaya idaresinde start alacak olan safkanın son çim yarışını ölçü almamak gerek. Ondan önceki yarışlarında oldukça başarılıydı. Ben iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum. 6 numaralı Diyarbakır bu safkanla Müslüm Çelik idaresinde etkin koşular koşuyor. Müslüm Çelik'in kantarmasını seven safkanlardan biri. Ben uygun kilosuyla beraber yine iyi koşmasını bekliyorum. 7 numaralı Küçük Joker'in yine Mehmet Salih Çelik idaresinde kesinlikle şans verilmesi gereken bir safkan olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında ağır kilosuna rağmen 1 numaralı öz oyuncunun yine Mert Gökalp Aslan idaresinde gün ilk ayağında arkadaşlar biraz daha ön planda değerlendirilmesinin gerek gördüğüm safkanlar olacak. Özellikle 5 numaralı Destan Yazar'dan iyi bir koşu. Rakip hanesinde ise 6, 7 ve 1 numaralı safkanlardan arkadaşlar gün ilk ayağı için biraz daha etkin koşular bekliyorum günün ilk ayağında. Günün ikinci ayağı ise maiden bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu. 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğiz. 11 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar günün ikinci ayağı. Günün bu ayağı için 6 numaralı Lemis'ten iyi bir koşu bekliyorum yine. Gökhan Kocakaya idaresinde son ilk çıktığı yarışındaki ikinciliğiyle beraber bugün için burada biraz daha ön planda değerlendirilebilir. 7 numaralı Makaroviç yine Mücahit Bayır idaresine katılacağı bu koşuda etkin yarış yapmasını beklediğim bir diğer safkan. 3 numaralı Kader Şah Kızı ilk startında startla beraber numarayı almış, sonlara kadar da direnmiş, çok etkin ve güçlü rakibine geçilmişti ki bugün için etkin bir yarış yapacaktır. Yarış görme avantajıyla beraber ki bölgenin etkin jokeyi Müslüm Çelik'in de idaresinde iyi bir koşu yapmasını bekliyorum. Yine 9 numaralı Sercanan yine bir Tarkan Er temsilcisi olan Safkan'da yine Ercan Çankaya idaresinde iyi koşmaya aday gözüken bir diğer safkan olarak gözüküyor arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Yine günün ikinci ayağı da arkadaşlar günün dengeli koşularından biri gibi gözüküyor. Özellikle dediğim gibi 6 numaralı Lemis'ten iyi bir koşu. Rakip hanesinde ise arkadaşlar 3 numaralı Kader Şah Kızı ve 9 numaralı Sercanan yine değerlendirilmeli. 7 numaralı Makaroviç dediğim gibi şans verilebilir gibi gözüküyor. Yeri olanlar 8 numaralı Mülayim'i Mehmet Salih Çelik idaresinde. Hatta çok çok sürprizde Yaban Arısı yani 11 numaralı Safkan'ın bile şans verilebileceği ayaklardan biri gibi gözüküyor günün ikinci ayağı. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te koşacak 4 ve yukarı Araplar 1900 metre mesafe çim yarışında bir arada izleyeceğiz ki 8 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak günün bayağı. 5 numaralı Aşkabat'tan iyi bir koşu bekliyorum. Safkan bir start çekmiş. Bunu da avantaja çevirecektir. Apranti indirimiyle beraber ki Vedat Abiş idaresinde start alacak olan Safkan'ın ben günün bu ayağında biraz daha ön plana çıkmasının gerek gördüğüm safkanlardan biri. Özellikle 5 numaralı Aşkabat'tan iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün bu ayağında. Rakibhanesinde ise 6 numaralı Çakmakşah yine Halis idaresinde değerlendirilmesi gerek. 3 numaralı Vampir yine Gökhan Kocakaya idaresinde yine değerlendirilebilecek bir safkan ki son startı gerçekten yine etkin bir yarış sergiledi. Safkanın bir kalitesi var. Bu grupta yine değerlendirilebilir önümde gözüküyor. Özellikle 5 numaralı Aşkabat'tan iyi bir koşu. Rakibhanesinde ise 6 ve 3 numaralı safkanların biraz daha ön planda değerlendirilmesinin gerek gördüğüm ayaklardan biri olacak arkadaşlar günün bayağı. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu var ki 3 yaşlı İngilizler 1600 metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğimiz bu koşuda da 8 tane safkan bir araya geliyor. Son startında AGF çıkan ki beklentinin olduğu safkanlardan biri olan 3 numaralı Tupoliski çok sert ve güçlü bir rakibine geçildi ki Müslüm Çelik idaresi de katılacağı bugün için bu koşuda ben çok şanslı olduğunu düşünüyorum ki son startında safkanın dediğim gibi sonlarda çok etkili gelen bir rakibi vardı. Çok da kolay bir yarış sergilemişti o gün için rakibi. Tubuliski de etkin bir yarış yapmasına rağmen güçlü rakibine çok direnemeyip yarıştan ikincilikle ayrılmıştı. Bugün için daha kolaylayan grupta etkin olacaktır. Bence muhakkak şans verilmeli. Bu safkanın bu grubu geçmesi açıkçası normal sonuç gibi gözüküyor. Kötü koşması durumunda diğer safkanların devreye girebileceğini düşünüyorum. Yani 3 numaralı safkanı gruptan bir tık daha ön planda değerlendirebiliriz. Ama rakibhanesinde 1 numaralı Tırmıl Efes'i yine Vedat Abiş idaresinde şans verilebilir. 4 numaralı Anims Burubis yine bu safkan yavaş yavaş kendini toparlıyor. Etkin bir yarış gelebilir. Bu ayak için yine şans verilebilir gibi gözüküyor. 6 numaralı Golden Roller yine Fatih Rüstem Bebek idaresinde sürpriz şansı var. Dediğim gibi özellikle 3 diyorum. En büyük rakibinin de 1 numaralı safkan olacağını düşünüyorum. Sürpriz arama noktasında ise arkadaşlar 4 ve 6 numaralı safkanlara geniş kuponlarda şans verebiliriz günün 4. ayağı için. Günün 5. ayağı ise arkadaşlar handikap 21 bir koşu var. 4 büyük yukarı İngilizler 1500 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 8 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün 5. ayağı. Ben bu grup için Non Regret'in gruba yeterli olduğunu düşünüyorum. 1 numaralı safkanın Halis Katış idaresinde bu grupta kazanmasını bekliyorum. Safkan ayağı çok önemli. Sert rakiplerini İzmir'de geçmiş. İzmir'den sonra da Ankara'ya gelen Safkan ilk startında startta problem yaşamış ve derecesiz kalmıştı. Son startında da aslında Safkan her yerde yarışa hakimdi ama sonlarda bir türlü artıramadı. Ben o gerçek gücünün o olmadığını düşünüyorum. Bu kadar müsait buldu bu grubu. Kaliteli Safkan'ın her ne kadar gruptan ağır kilo koşuyor olsa da Halis Kartı idaresinin etkin bir yarış yapmasını ve bu tarz bir grubu kolay geçmesini bekliyorum açıkçası. Dediğim gibi günün 5. ayağında 1 numaralı Non Regret'ın ben Halis idaresinde kazanacağı bir yarışı izleriz gibi gözüküyor arkadaşlar günün 5. ayağında. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 11 tane safkanı start alacağı arkadaşlar bir koşu olacak günün son ayağı.
Yine günün dengeli koşularından biri. Tabii ilk startında, daha doğrusu son start, ilk startındaki 5.liği yakın araydı ama son startında özellikle bir yüksek bir AGF oranı almasına rağmen güzel bir ikincilik elde eden 10 numaralı Sarı Sıcak yine Gökhan Kocakaya idaresinde start alma avantajıyla beraber jokey ile zaten safkanı tanıyor. Bugün için daha etkin bir koşu gelecektir. Burada etkin bir yarış yapmasını beklediğim en şanslı safkan konumunda gözüküyor. 10 numaralı Sarı Sıcak'tan iyi bir koşu gelecektir arkadaşlar günün bayağında. Rakibhanesinde ise 2 numaralı Asil Nefes yine Mert Gökalp Aslan idaresinde. 4 numaralı Gözlüce yine ben beklentimin olduğu bir safkan Mahsun Turan idaresinde. 5 numaralı Güngören yine Müslüm Çelik idaresinde geniş kuponlarda şans verilmesinin gerek gördüğüm safkanlar olarak gözüküyor. Özellikle 10 rakibhanesinde ise 2, 4 ve 5 numaralı safkanları günün son ayağında arkadaşlar biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Hatta yeri olanlar sürpriz arama noktasında burada 3 numaralı Gelin Başı'nı veya 11 numaralı Uçan Mavi gibi safkanları bile geniş kuponda sürpriz arama noktasında arkadaşlar günün son ayağında şansı olan, yeri olan arkadaşlarımız için değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.